Selam kızlar. Bugün mutfak dolaplarımızı temizliyoruz. Virüsten öncesinde tam silmeye niyetlenmiştik ki virüs olmuştuk. Şimdi de şuralar falan bayağı böyle kızartma falan yapınca tabii istemediğimiz bir şekilde yağlar sıçrıyor biliyorsunuz ki. Bugün mutfak dolaplarımın dışlarını bayağı böyle detaylı detaylı temizleyeceğim. İçlerini de indireceğim, sileceğim, sonra tekrar yerleştireceğim. Şu baharatlıklarımı falan yıkayacağım. Makineye atacağım bunları en son. Şimdi burayı şöyle bir önce aşağıya indirerek başlıyoruz. Öncesinde kapaklara yağ çöz sıkacağım. Yağ çöz sıktıktan sonra birazcık böyle bekleteceğim. Ondan sonra sileceğim. Şöyle buranın mesela içini göstereyim. Burada işte kahvelerim, çaylarım, sufle kaplarım, güveç kaplarım, kuru yemişlikler için, sosluklar, kahvaltılıklar için kullandığım kaplarım var. Bunların da hepsini aşağıya alacağım. Burayı silip tekrar bunları yerleştireceğim. Yağ çöz olarak çiçeğimin mutfak yağ çözücü limon ultra etki olanını kullanacağım. Hemen sıkıyorum yağ çözümü. Birazcık bekletip dışını temizleyip içlerine geçeceğiz. Yağlar şu an akıyor. Şöyle gidelim. Bir de burada sigara içildiği için sigaranın da o sarı şeyi buralara ister istemez sinmiş oluyor. Şöyle bıraktım sizi. Hemen şuralara da yağ çöz sıkacağım. Önce bu tarafı bitirip en son içlerine geçeceğiz. Bu sırada ocağım da batıyor. Şu siyahın üstündeki rafa sıkmadım. Çünkü oraya sıktığımda şu alttan o siyahın içine geçiyor. Orayı silerken hemen sıkıp sileceğim. O yüzden oraya sıkmadım. Şu şeylere falan hep sıktım. Burada bir kablo görüntüsü olacak. Kusura bakmayın lütfen. Telefonu şarja taktım çünkü. Şöyle kendime bir su hazırladım. İçinde ıslak bir bezim var. Bir de burada kuru bezim var. Önce birazcık böyle tel sürteceğim. Çünkü burada yağlar var. Sonrasında suyun içindeki bezimle bir üstünden geçeceğim. En son duru suyla durulayacağım. Ondan sonra da kuru bezimle kurulayıp içlerine geçeceğim. Hemen hızlıca başlıyoruz. Şimdiden tertemiz oldu. O yağ görüntüsünden kurtulduk ve sadece beş dakika falan beklettim yağ çözü. Hemen şu alt tarafını da yapıyorum. Bu sefer belki söyleyenler olur, aspiratöre yağ çöz sıkmadım. Çünkü geçen sefer beni elektrik çarptı aspiratörden. O yüzden korkuyorum açıkçası. Onu normal kuru bir bezle silmeyi planlıyorum. Çünkü iki kez elektrik çarptı. Üçüncüsüne gerçekten niyetim yok. Burayı böyle bitirdim. Diğer tarafa geçiyoruz.
Oradan başlamıştım. Bu tarafa suyumla da sile sile geldim. Şimdi tekrar duru bir su yapıyorum. Bu suyumu döküyorum. El bezimi iyice yıkayacağım. Duru suyla bu sefer bu taraftan başlayıp oraya kadar gideceğim. Dışını bu şekilde bitirmiş olacağız. Ben bu şekilde yapıyorum ve gerçekten çok hızlıca hemen bitiyor. Duru suyumu da yaptım. Yani <laughs> sabunsuz su. Biz duru su diyoruz ama. Şimdi bu taraftan silmeye başlıyorum. Yine başladığımız yere doğru geçip bu sefer fayanslara geçeceğiz. Bu üst rafı hiç aşağıya indirmeyi düşünmüyorum. Zaten kullanmadığım şeyler. Şöyle şuraları alacağım. Çünkü geçen gün kek kalıbı ararken buraları silmiştim bu üst tarafa. Şöyle bir içinden alacağım yine. Bunun kapağını silip kapatacağım burayı. Bu taraftan şimdi başladığımız tarafa geçiyoruz. Evet kızlar, dolap üstlerimizi bitirdim. Sadece kuru bezle kurulayacağım. Birazcık böyle suyu gitsin istiyorum. Ondan sonra burayı tekrar kuru bezimle kurulayacağım. Şimdi hep beraber fayanslarımıza geçiyoruz. Fayanslarımı da iyice telleyeceğim. Yağ çözü zaten videonun en başında sıkmıştım. Onlar şimdi bayağı bekledi. Bayağı yumuşadılar. Ocağımın altına da iyice ben yağ çözü sıktım. Orası da öyle bekliyor. Hemen oraları da yapalım. Tezgahımızın üstünü böyle tertemiz yapalım. Ondan sonra içindekileri artık aşağıya indirmeye başlayacağım. Şimdi tekrar bu taraftan başlıyorum ve durulamaya geçiyorum. Çeşmede yıkayacağım. Fayansları o şekilde sileceğim. Bu da e, sponsorum gibi burada ama asla sponsor değil. Şimdi bu tarafın tezgahını da şöyle süngerimle köpükleyeceğim. Buradan hemen burayı silerken burayı da almış olacağım.
Kızlar, dolapların alt tarafında aynı işlemi aynı şekilde yapacağım için tekrar sizi daha fazlasını sıkmak istemedim. Ben oraları kendim bir mola vermiştim. Moladan sonra hemen oraları aldım. Zaten her zaman en uğraştırıcı kısım ocak üstü ve ocağın yanındakiler oluyor. Çünkü ister istemez ocak burada olduğu için buralara yağ sıçrıyor. Ama şu an pırıl pırıl ve mis gibiler. Şimdi hemen bu içerisindekileri boşaltacağım. Bunları tezgaha indireceğim. Tezgahımı zaten temizledim. Ben mola verdiğimde de iyice kurudu burası. Hemen bunları aşağıya indireceğim. İçini sileceğim. Duru suyla sileceğim. Hemen tekrar yerleştireceğim. Burayı bu şekilde gördüğünüz gibi hemen duru suyla sildim. İçleri zaten temiz. Çünkü sürekli kullanıyorum. Sürekli indir çıkar. Zaten mesela atıyorum sufle yaptığımda onları indiriyorsam yerleştirirken yine şöyle bir bez dolanıyor. O yüzden hemen bunları tekrar yerleştiriyorum. Aynı şekilde buraya da aynı işlemi yapacağım. Bunların da hepsini aşağıya alacağım. Sonra tekrar silip yerleştireceğim. Burası zaten günlük takımlarım, günlük yemek takımlarım bunlar. Bunlar da günlük turşu çıkarttığımda, işte ekstra bir soğan doğradığımda falan kullanıyorum. Bunlar da böyle küçük çerezliklerim. Bunları Carrefour'dan almıştım. Bunları da bu şekilde buraya alıyorum. Bu dolap sadece günlük kullandıklarım. Servis tabağım, pasta tabağım, kaselerim, yemek tabaklarım, işte salata tabaklarım falan gibi. Burası günlükler. Aynı şekilde kupalarımı da indireceğim, bardaklarımı da indireceğim. Bende bir kupa manyaklığı var. Bekarken de böyleydim, hala böyleyim. Kupa görünce dayanamıyorum ve bu kupalarımın hepsini çeyizde almıştım. Daha da birçok açmadığım kupam var.
Şimdi benim biraz hızlanmam lazım. Bu kupalarım ve birçoğu da daha makinede. Çünkü ben su bardağı kullanmam. Her şeyimi kupayla içiyorum. Çay, şu, bu, kahve, su, aklınıza her ne gelirse. Şimdi ben birazcık hızlanıyorum. Zaten tertemiz bir şey yok. İki kez sildim. Sizi aşağıda unutmuşum o sırada. Hemen dizmeye başlıyorum ve genelde kupalarım çifttir. Bunlar bir takımdı. Bunlar aynı şekilde. Hep çift çift almıştım. Çiftliydi yani. Evet kızlar, ben mutfak temizliğimin maalesef sonuna geldim. Daha buzdolabını da yapacaktım. İçini dışını temizleyecektim ama Eren gelecek. Bu yüzden hemen benim hazırlanmam lazım. Duşa falan girmem lazım. O yüzden hızlıca gösterdim size. Yine işimi bitirdim neyse ki. Yani mutfak dolapları bitti. Sadece buzdolabım falan kaldı. Ona da ayrı bir videoda tekrardan buluşuruz umarım. Baharatlıklarımın kapaklarını falan hep makineye atacağım. Öyle çıkacağım. Ben geldiğimde zaten makine bitmiş olur. Onları da o şekilde halledeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.